Değerli katılımcılar, beş Ocak iki bin yedi, yirmi dört Mayıs saat süreli Dumanlı Beldesi Giyim Kursu kurs sonu sergi açılış törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Dumanlı Belediye Başkanımızın konuşmaları, Sayın Valimizin konuşmaları, belge takdimi, sergi açılışı, ikram. İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dumanlı Beldemiz Belediye Başkanı Sayın Şaban Demiröz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli kurum amirleri, gözlerden uzak mütevazi kasabası Dumanlı Beldesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Valim, biçki dikiş kursumuzun ikinci yılının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Az sonra gezeceğimiz sergide gençlerimize imkanlar verildiği takdirde neler yapabileceği el emeği göz nuruyla özenle çalışılarak kumaşa nasıl şekil verildiği hep beraber göreceğiz. Bugünün genç kızları yarının anneleri olarak bu kursların yararını aile bütçelerine katkıda bulunduklarını da anlayacaklardır. Yaptıkları değerli hizmetlerinden dolayı kurs hocamız ve kursiyerleri şimdiden tebrik ediyorum. Burada, burada kursun açılmasında ilçe kaymakamımız Sayın Tuncay Dursun Bey'e, Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Osman Semerci Bey'e huzurunuzda teşekkürler ediyorum. Sayın Valim ve değerli misafirler, beldem hakkında da küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bilindiği üzere kırsal kesimde kurulmuş, Anadolu illerinde olduğu gibi göç veren bir beldeyiz. Beldemizde yaşayan insanlarımızın yüzde doksanı hayvancılıkla geçinmekte. Tarım ise hayvancılığa payandar olarak kullanılmaktadır. Beldemizde ilköğretim birinci kademe birleştirilmiş sınıf olarak öğrenim görmektedir. Öğrenci sayımız otuz yedidir. Bu öğrenim yılında açılan ana sınıfımızın öğrenci sayısı on dörttür. İlköğretim ikinci kademe öğrencilerimiz ise Orta YİBO'da öğrenim görmektedirler. Bir adet sağlık evimiz bulunmakta olup ebesi mevcuttur. Sayın Valim, sorunlarımız temeldir. Temel sorunlar da yol, su ve elektrik olarak gündeme gelmektedir. Su sorunu Güldürecek Barajı projesi devam etmekte olup, kuraklığın da verdiği tedirginlikle sağlıklı içme suyu olmayan bir belde durumundayız. Yollarımızın durumu görülmekte olup, elektrik durumu ise belde merkezi yenilenmiş ana besleme, Hocasan beslemesi konusunda projesi devam etmektedir. İnşallah tamamlandığında elektrik kesintisi minimum, minimum seviyeye düşecektir. Bir sıkıntımız da orman yolunun bozuk olmasıdır. Burada olabilecek olumsuz bir durumda araç gereçle müdahale etmemiz imkansız gözükmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle beldemize gelerek başta Sayın Valimiz olmak üzere tüm misafirlerimiz bizleri onurlandırmış olmalarından dolayı beldem ve şahsım adınıza hepinize teşekkür eder.